Herkese merhaba. Bugün karşınıza çok tatlı bir video ile geldim. Sevgililer Günü için böyle rengarenk butik kurabiyeler hazırlayacağız. Kurabiye malzemelerimiz üç buçuk çay bardağı elenmiş un, bir çay bardağı pudra şekeri, dört yemek kaşığı nişasta, bir yumurta, yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında erimiş margarin, bir paket vanilya. İlk olarak margarin, nişasta ve pudra şekerini kabımıza alıp karıştırıyoruz. Malzemelerimiz homojen bir karışım haline geldikten sonra yumurta ve vanilyayı da ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Tekrar bir homojen karışım elde ettikten sonra unumuzu yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Bir poşetin içine koyup buzdolabında yarım saat dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinlendikten sonra açma işlemine geçiyoruz. Bir merdane yardımıyla bir parmak kalınlığından ince olacak şekilde hamurumuzu açıyoruz ve kurabiye keseceklerimizle şekiller veriyoruz. Kestiğimiz hamurları yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine koyuyoruz. Kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında on on beş dakika altları kızarana kadar pişiriyoruz.
Pişen kurabiyelerimiz soğurken biz de Royal Icing'imizi hazırlayalım. Royal Icing için bir paket vanilya, bir su bardağı pudra şekeri, bir yemek kaşığı yumurta akı tozu, yarım su bardağı su, gıda boyaları, sıkma torbası kullanacağız. Bir kaba pudra şekerini, vanilyayı, yumurta akı tozunu alıyoruz. Suyunu azar azar ekleyerek karıştırıyoruz. Kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Royal Icing'imiz ne çok sıvı ne de çok katı olacak, beyaz renge dönecek. Bu şekilde hazırlıyoruz. Kaç renk kullanmak istiyorsak Royal Icing'imizi o kadar kabın içine bölüyoruz ve o kadar sıkma torbası hazırlıyoruz. Royal Icing'lerimizi de gıda boyalarıyla renklendiriyoruz. İstediğiniz rengi elde edene kadar gıda boyası ekleyin. Yalnız şunu söyleyeyim, gıda boyası eğer cildinize temas ederse çok zor çıkıyor. Çıkması için elinizi, e, diş macunuyla iyice yıkamanız gerekiyor. Kolay kolay çıkmıyor. Videolarda da benim parmaklarımda kırmızı lekeler göreceksiniz gıda boyasından dolayı. Hazırladığımız icinglerimizi sıkma torbalarımızın içine koyalım ve ağızlarını bağlayıp uçlarına çok küçük delik açacak şekilde keselim.
Ve şimdi en eğlenceli kısım olan süslemeye geçelim. Sanki boyama yapar gibi kurabiyelerimizin üzerlerini rengarenk royal icinglerimizle süslüyoruz. Çok fazla icing kullanmamaya çalışalım. Eğer kullanırsak kurabiyelerimizin üzerleri zor kurur ve işlem uzar. Bu yüzden bir miktar döktükten sonra kürdan yardımıyla dağıtıyoruz royal icinglerimizi. Hazırladığımız kurabiyelerimizi kuruması için bir kenara alalım. Kurabiyelerimi bir telin üzerinde yaptım. Böylelikle eğer damlarsa yanlarında kuruyup kalmasın, aşağıya aksın ve parça ayrılsın kurabiyeden diye.
Şimdi kurabiyelerimizin tabanını süsledikten sonra üzerine başka bir şekil ya da yazı eklemek isterseniz iyice kurumalarını bekliyorsunuz. Daha sonra üzerine eklemeler yapabilirsiniz.
Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.